Yağışlar Muş'ta çiftçiyi sevindirdi. Geçen yıl bir milyon sekiz yüz otuz dokuz bin dekarlık alanda arpa ve buğday ekiminin gerçekleştiği Muş Ovası'nda rekolte beklentisi bu senede yüksek.
Bu yılda baktığımızda son bu hem Ocak hem Şubat ayları geçmişine baktığımızda biraz daha yüksek bir yağış elde edildi. Mart, Nisan, Mayıs aylarında da yağışlarımız böyle devam ederse yine e, rekolte yüksek olan bir verim elde etmeyi bekliyoruz. Bu eğer normal şartlarda devam ederse geçen yılla paralel bir şekilde ekimi yapılan buğday ve arpada yine beş yüz kırk beş bin ton bir e, ürün beklemektedir.
Bereketli yağışlar hem tarım hem hayvancılık açısından yüzleri güldürdü.
iki bin yirmi üç TÜİK verilerine göre iki yüz otuz beş bin büyükbaş, bir milyon elli iki bin küçükbaş hayvanımız mevcut olup Muş Ovası, Liz Ovası, Bulanık ve Malazgirt Ovası, bunlar da toplamda iki yüz yetmiş sekiz bin hektarlık bir alana mevcuduz. Ee, bu alanlarda iki bin yirmi üç yılında bir milyon sekiz yüz otuz dokuz bin dekarlık bir alanda hem arpa hem de buğday ekimi gerçekleştirildi. Burada beş yüz otuz bin ton, e, bir ürün elde edildi. Bu da ilimizin, ilimize dört nokta beş milyon bir katkı sağladı.